Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen altta bulunan abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, bugün sizlere yıldız pullar ile güzel bir model anlatımı yapacağım. Yıldız pullarımız biraz kalın pullardır hanımlar. Şöyle kameraya yaklaştırmak istiyorum. Gold olanı, renkli olanı birçok çeşidi bulunmaktadır. Instagram üzerinden hanımlar bana pullar için yazabilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sipariş isterseniz bana oradan Instagram üzerinden İnci Gibi Oyalar sayfamdan yazabilirsiniz. Evet, bu güzel pullar ile sizlere kibar, farklı, tek sırada giden bu güzel modelin anlatımını yapmak istiyorum. Şöyle modelimi sizlere yakından göstermek istiyorum. Tek sırada gidiyor, oldukça kolay ve çok zarif bir model oldu hanımlar. Şöyle gösterelim modelimizi. Evet, modelimiz için iki zincirli tığlama yaptım. Oldukça sık batılmış iki zincirli tığlama üzerinden anlatım yapıyorum hanımlar. Yazmam Cenk markanın nar çiçeği yazmasıdır. Hemen şöyle ipime de bakıyorum. İpimiz de Altın Başak hanımlar. Altın Başak kırk beş numaradır. Altın Başak kırk beş numara. Cenk markanın nar çiçeği yazmasına, Reyyan markanın da hanımlar nar çiçeği yazmasına birebir uyumludur. Tığım yirmi bir numaradır. Ben genellikle yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. İpimi koparmadan sizlere bir başlangıç göstermek istiyorum hanımlar. İpimizi tığımızda döndürüp bir ilmek oluşturmakla başlıyoruz. Bir ya da iki zincir ile ilmeğimi oluşturdum. Yazmamızın düz tarafı önümüzde. Bu şekilde aldık. Evet hanımlar, şöyle yazmamızın düz tarafı önümüzde. Tığ battığımızın altından boşluktan ipimizi tutturmak ile başlıyoruz. Hemen iki zincir çekiyorum. İki zincir ile tığlama yapmıştım. Çok sık batılmış iki zincir üzerinden anlatım yapıyorum hanımlar. Ve yandaki tığ battıya geçiyorum. İlmeğimi aldım hanımlar. Normal sık iğne gibi kapatmıyorum. Aldığım ilmeği tığımdakinin içerisinden geçirdim. Bu şekilde kaydırma yöntemiyle yapıyorum. Şöyle biraz yaklaştırıp bir tane daha yapmak istiyorum. İki zincirimi çektim ve sıradaki tığ battıma giriyorum. Altından ilmeğimi aldım. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçirdim hanımlar. Bu şekilde burada kaba bir tığ battısı görüntüsü olmasın diye bu şekilde kibar bir şekilde yapıyoruz. İki tane hanımlar tığ battımın üzerine iki tane tığ battı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir çekiyorum. on sekiz tane zincirimi çektim ve aynı, aynı tığ battımın içerisine hanımlar ipimi sabitliyorum. Bu şekilde iki zincir çekiyorum hemen ve sıradaki tığ battımın altından ipimi aldım. Tığımdakinden geçiriyorum. Bu şekilde hanımlar devam edip gidiyoruz. Hemen kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Evet, şöyle bir düzeltip geleyim ben hatta. Evet hanımlar, iki tane zincirimi çekiyorum. İki tane zincirimi çektim. Burası bizim başlangıcımız olsun. İpimizi tığ battığımıza tutturduk. İki zincirimi çektim. Sıradaki tığ battımın altından girdim. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçiriyorum. İki zincir daha çekiyorum. Özür dilerim, burada hanımlar bu çiçeğimizi yaptıktan sonra bir tane boş tığ battısı bırakıyoruz. Hemen şimdi tekrar zincirimizi çekmeye devam ediyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir çektim. on sekiz tane zincirimi çektim. Şöyle biraz aydınlatalım. Aynı tığ battımın içerisinden hanımlar kapatıyorum. Aynı tığ battımın içerisine on sekiz zincirimi kapattım. iki tane zincir çekiyorum. Bu on sekiz tane zincirimizi yaptıktan sonra hanımlar iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımın altından ilmeğimi aldım. Tığımdakinden geçirdim. Bir tığ battısı atlamış oldum. bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımın altından girdim. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçirdim. iki tane tığ battısı atlamış oldum. iki zincir çekiyorum. Tığ battımın altından ilmek aldım. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçirdim. Üçüncü hanımlar tığ battığımıza atladığımızda bu noktada hanımlar hemen zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir çekiyorum. dokuz tane zincirimi çektim. Bakın bu şekildeyiz. on sekiz zincirimizden sonra üçüncü tığ battığımızdan dokuz tane zincir çektik. İpimizi tığımızdan alıyoruz ve burada zincirimiz bu şekilde düz dururken hanımlar içerisinden girdim ve bırakmış olduğum ilmeği alıyorum ve burada bir sık iğne ile birbirine tutturuyorum. Bakın bu şekilde birbirine tutturdum. Hemen pulumdan almaya başlıyorum. Pulumu aldım. Şöyle parlak bir tarafı var. Bir de mat bir tarafı var. Parlak tarafını alıyorum hanımlar. Parlak tarafını aldım. Tığıma gelecek şekilde takıyorum. İçerisinden ilmeğimi aldım.
İçerisinden ilmeğimi aldım ve iki ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderdim. Bir tane zincir çekip sabitliyorum ve burada dokuz zincirli yuvamız vardı. İçerisinden bir sık iğne ile giriyorum. Bakın bu şekilde pulumu sabitledim. iki zincir çekiyorum. Buradaki dokuz zincirimin altından kapatıyorum. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çekiyorum, kapatıyorum. iki zincir çektim, kapattım. dört oldu hanımlar. beş tane hanımlar buraya. Şöyle bir bakalım, yine yanlışlık olmasın. dört tane, dört tane yapmışım. Evet, dört tane pirpirik yaptıktan sonra hanımlar aynı tığ battımın içerisine bir sık iğne ile pirpiriklerimi tutturuyorum. iki tane zincir çekiyorum. Burada hanımlar pirpiriklerimiz bittikten sonra hemen yandaki tığ battıma geçip ilmeğimin içerisinden ilmeğimi geçiriyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane zincir çekiyorum. on sekiz tane zincirimi çektim. Aynı tığ battımın içerisinden kapatıyorum. Bakın hemen bir tane tığ battısı aralık verdik. on sekiz tane zincirimizi kapattık. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımdan aldığım ilmeği tığımdakinden geçiriyorum. iki zincir. Yandaki tığ battımdan aldığım ilmeği tığımdakinden geçirdim. iki zincir, yandaki tığ battıma girdim. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. dokuz tane zincir çektim. İpimi tığımdan alıyorum. Buradaki zincirimin içerisinden girdim. Bıraktığım ilmeği alıyorum. Bu şekilde hanımlar ve bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir sık iğne ile kapattım. Hemen pulumdan alıyorum. Pulumun yine parlak kısmı tığıma gelecek şekilde tığıma takıyorum. İçerisinden bir ilmek aldım. İki tane ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderdim. Bir zincir çekiyorum ve buradaki dokuz zincirli yuvamdan bir sık iğne ile kapatıyorum. İki zincir çektim, kapattım. İki zincir çektim, ikinci pirpirimi kapattım. İki zincir çekiyorum, üçüncü pirpirimi kapatıyorum. İki zincir çektim, dördüncü pirpirimi kapattım. Dört tane pirpirik yaptıktan sonra aynı tığ battımın içerisine bir sık iğne ile kapattım.
bir, iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battımın altından girdim. Bir sık iğne ile ipimi tutturdum ve buraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, özür dilerim hanımlar. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir çekiyorum. on sekiz zincirimi çektikten sonra aynı tığ battımın içerisinden kapatıyorum. Evet. iki zincir çekip hanımlar sıradaki tığ battımın altından ilmeğimi alıp bu şekilde kapatarak devam ediyorum. Ütülerken hanımlar pullarımın üzerine ütü sürmemeye çalışıyorum. Dikkat ediyorum. Bakın şöyle bunları sizinle yaptık. Ütüsüz haliyle bile çok güzel oldular. Hemen şöyle sizlere tekrar göstermek istiyorum biten kısmımı. Ütülerken pullarıma ütü sürmemeye dikkat ederek bu şekilde ütü masamın üzerinde pullarıma şekil verip hafifçe ütümün yanı ile ütülüyorum hanımlar. Pullu ve boncuklu yazmalarınızı hanımlar ütülerken ya üzerine bir tülbent örtün ya da dediğim gibi pulların üzerine direkt ütü sürmeyin. Ütülere kadar, e, yıldızlara, pullara kadar şöyle hafifçe ütülemeniz yeterli olacaktır. Ve asla pullu boncuklu modellerinizi makinede yıkamayın. Yıldızlar yani pullar bozulmasa bile hanımlar, boncuklar bozulmasa bile bu yıldızlar ya da pullar yazmalarınıza zarar verebilir. O yüzden elinizde yıkamanızı tavsiye ederim. Evet, bugünkü modelimiz böyle güzel, kolay bir modeldi. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.